Herkese merhabalar. Mosabilişim YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e-fatura nasıl gönderilir, hangi menüyü kullanmanız gerekiyor, bununla alakalı bir video çekeceğim. Öncelikle arkadaşlar, e-fatura dendiği zaman korkmanıza çok fazla gerek yok. Kesmiş olduğunuz satış faturasındaki cariye göre sistem, eğer siz e-fatura mükellefiyseniz ve karşı tarafta e-fatura mükellefi ise vergi dairesi ve vergi numarasından, daha doğrusu vergi numarasından kontrol ederek ilgili modüle düşümünü sağlıyor arkadaşlar. Hemen işlemimize geçelim. Satış faturası keseceğimiz için arkadaşlar hemen satış faturası ve müşteri yönetimi kısmından işlemlerimizi yapıyoruz. Evraklardan satış faturasını açıyoruz arkadaşlar. Mesela şimdi burada arkadaşlar önemli olan şey evrağa vereceğiniz seri sıra numaraları arkadaşlar. Çünkü bunun için öncelikle bir başvuru yapmanız gerekiyor canlı ortamda. Ve başvuru yaparken de sizden bir evrak seri numarası istiyor. Genelde firmalar firmasının ilk üç harfini kullanıyor arkadaşlar. Ben firmam Mosabilişim olduğu için ben MOS diyorum arkadaşlar veya farklı bir şey de diyebilirsiniz. Şimdi buradaki evrak seri numarası sizin mikrodaki takibinizle alakalı önemli arkadaşlar. Şimdi ben buraya örnek veriyorum. MOS dedim. MOS'un birinci faturası diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Bunu dedikten sonra şimdi siz bu faturayı gönderdiğinizde sizin GİB'teki fatura numaranızda MOS olarak başvurduğunuz için MOS 2021 işte 0000 sonunda 1 olacak. O numaraları eşli gitmeniz için aslında bunu kullanmanız gerekiyor. Yoksa buradaki seri numarasını kullanmamanız ya da kullanmanız veya farklı bir şey yazmanızın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani burada örnek veriyorum. Ne diyelim? Hemen bir yeni faturaya geçeyim. Buraya direktmen 2021 kullandım. Sizin GİB'te vermiş olduğunuz, yani başvuru yaptığınızda vermiş olduğunuz seri numarası değişmez. Sadece mikroda eşleştirerek gitmeniz lazım. İptal edilen olabilir. İşte faturaya karşı taraf itiraz etmiş olabilir, iade gelmiş olabilir. Bunların takibi açısından buradaki seri numarasını takip etmeniz doğru olacak arkadaşlar. Ben böyle bir seri numarasından devam ediyorum. Geliyorum, firmamı seçiyorum. Mikro zaten burada aslında otomatik olarak e-fatura olan mükellefleri siz eğer başvurduysanız ve mikronun portalına da başvurular gerçekleştiyse hemen şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şuraya vergi numarasını yazdığınız an otomatik olarak buradaki detay bilgilerindeki e-fatura kullanımı aktif, eğer varsa e-irsaliye kullanımı aktif olarak işaretleyecektir arkadaşlar. Eğer siz hem e-fatura hem e-arşiv kullanıyorsanız işaretlemediği cari kartlarıyla alakalı yaptığınız bütün işlemler sizin e-arşiv modülünüze düşecek. Tabii ben şu an e-fatura mükellefi değilim, e-arşiv mükellefiyim. GİB'ten kesiyorum arkadaşlar. O yüzden mikroda herhangi bir veya işte canlı ortamda bir başvurum olmadığı için program doğal olarak bana uyarı veriyor. Gördüğünüz gibi carinin e-fatura kapsamında olduğunu kontrol edin diyor. Geldim. Seçtim arkadaşlar. Bütün işlemlerimi, depomu seçiyorum. Hemen bir tane ürün seçiyorum. Miktar 10 diyelim. Fiyatını da girdik. Kaydettim. Şimdi bu e-faturaydı arkadaşlar. Şimdi bir tane de e-arşiv keselim. E-arşivde de yine başvuru yaparken e-arşivde de bir evrak serisi belirlemek zorundasınız. Buna da ne diyelim? E-arşiv diyelim, yani e-ar diyeyim bu şekilde. Devam ediyorum. Bu sefer e-fatura olmayan bir cari seçeyim. Hemen şuradan şu cariyi seçelim. Hemen bir ürün de buna seçelim arkadaşlar. Faturalarımı kaydettim. Şu anda faturalarım bir tanesi e-fatura modülüne, diğeri e-arşiv modülüne düştü. Şimdi diyeceksiniz ki bu modüller nerede? Arkadaşlar şurada modüler yazan kısımda e-mikro işlemlerini açtığınızda e-fatura yönetimi, e-arşiv, e-irsaliye, e-müstahsil, e-serbest meslek makbuzu, bunlar hepsi burada arkadaşlar. Diyelim ki cari kartlarda bir güncelleme yapmanız gerekiyor. Bu cari kart güncellemeyi çalıştırdığınızda otomatik olarak vergi numaralarından kontrol ederek tikleri yanlışlıkla kaldırılmış olanların tiklerini yeniden atacaktır ya da yanlışlıkla tiklediklerinizin tikini kaldıracaktır arkadaşlar. Fatura dizayn dosyası, e-fatura ve e-arşiv dizayn dosyalarını buradan göndermeniz gerekli. Tabi bunlar için dediğim gibi mikro portalı üyeliğiniz açılmış olması gerekiyor. E-fatura, e-arşiv, e-irsaliye gibi buradan seçip hangi tipi gönderecekseniz daha sonra ilgili e-fatura dizayn ya da e-arşiv dizaynı hangisini gönderecekseniz seçip gönder demeniz yeterli. Portal otomatik olarak gönderecektir arkadaşlar. Bu portal Mikro'nun portalı. GİB'le hiçbir alakası yok. Bilginiz olsun arkadaşlar.
E-fatura yönetimine geldim. Giden ve gelen faturalar vardır. Satış faturaları yönetimine geliyorum arkadaşlar. Tabi kontür olması gerekiyor bunları göndermeniz için arkadaşlar. Her fatura bir kontür demektir arkadaşlar. Ben bugün kesilen faturaları görmek istiyorum ya da seri numaraları ya da vergi kimlik veya TC kimlik numarasını girerek ilgili faturaları çağırabilirsiniz. Evet, bakın benim e-fatura mükellefi diye işaretlediğim firmanın faturası buraya düştü. Hemen üzerinde sağ klik yapıp satış faturasından e-fatura oluştur dediğim an arkadaşlar e-faturayı oluşturacaktır. Evet, onaylıyorum dedim. Bakın burada arkadaşlar gönder ve bağla diyeceksiniz arkadaşlar. Buradaki bağla nedir? Sizin bu göndermiş olduğunuz faturaya GİB kendi numarasını verdiği için, hani en başta bahsetmiştim eğitimin. Vermiş olduğunuz evrak seri sıra numarasıyla gönderildiğine dair bir fatura numarası verecek. Oradaki numarayı sizin faturanızdaki belge numarasını otomatik yazması için ve faturanızla eşleştirmek için, yani buradaki gönderilmişlere düşecek bunu gönderdikten sonra. Gönderilmişler kısmında tıkladığınızda faturanıza gidebilmeniz için arkadaşlar. Ha, burada gönder deyip sadece hani gönder deyip sonrasından da bağla diyebilirsiniz. Burada tamamen seçim sizin. Ben gönder diyeceğim. Göndermeyecek. Bakın şöyle bu uyarı verdi. Faturaya bağlı carinin alyansı tanımsız. Alyans tanımsız demek arkadaşlar, cari hesabın adres kodu tanımlı değil. Yani hemen şurada hayır diyelim. Zaten DLL hatası verecek bana. Siz cari bilgilerini eksiksiz doldurduğunuzda, bu cari güncellemeyi yaptığınızda otomatik olarak adres bilgilerini kendisi güncelleyecektir. Faturayı gönderdikten sonra arkadaşlar hemen burada gönderilmiş faturalara düşecek. Tabi biz gönderemediğimiz için burada yok. Gönder dedikten sonra, yani satış faturalarında gönder dediniz, bağla demediniz. Yönetim kısmından şurada faturayı bağla demeniz yeterli. Unutmadan arkadaşlar hemen şuraya geri döneyim. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Faturayı direkt olarak göndermeyin. Yani şuradan sağ klik satış faturasından e-fatura oluştur demeyin. Kesinlikle. Önce yapmanız gereken şey arkadaşlar faturayı göster. Önce faturanızı bir gösterin. Çünkü eğer faturada ürünün biriminde veya farklı birinde bir eksiklik yaptıysanız size şematron hatası verecek ve faturanızı gönderemeyeceksiniz. O yüzden öncelikle göster diyeceksiniz. Faturanız sorunsuz şekilde ekrana açılıyorsa otomatik olarak arkadaşlar bu bir problem yok demektir ve gönderebilirsiniz.
Gelen fatura kısmında da arkadaşlar burada size dışarıdan yapmış olduğunuz alımlardan dolayı gelen faturalarınız düşecektir. Bu bir telekom hizmeti alıyorsunuzdur. Telefon, internet, elektrik, su veya mal aldığınız firmalarla alakalı faturaların hepsi buradaki gelen faturalar modülüne düşecektir arkadaşlar. Burayı refresh ettiğinizde otomatikmen faturalarınız sırasıyla buraya düşecektir. Yapmanız gereken tek şey yine satış faturalarında fatura gönderirken yaptığınız gibi evrağın üstünde sağ klik, fatura kabul diyeceksiniz. Şimdi burada iki şekilde faturayı kabul edebilirsiniz. Birincisi faturayı kabul deyip bir kerelik hangi cariye gidecekse, daha doğrusu cari zaten vergi numarasından kendi otomatik bulacak. Gelen stok, hizmet, masraf, artık hangi faturanız geliyorsa bir kerelik ön muhasebede açtığınız kartlarla eşleştirmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. İnternetle alakalı bir fatura geldi. Siz bir kerelik gelen faturanın içindeki cinsi sizin ön muhasebe hizmet kartında açmış olduğunuz, düzeltiyorum hizmet kartı demeyeyim, masraf kartında açmış olduğunuz masrafla bir kerelik eşleştiriyorsunuz. Bunu eşleştirdikten sonra her defasında yapmanız gereken tek şey faturayı kabul. Size orada fatura numarası soracak. Siz o numaralara girebilirsiniz. Girdikten sonra otomatik olarak kaydedecektir ve sisteme atacaktır. İkincisi, genelde bunu şeyi de kullanırız arkadaşlar. Masraf faturalarında, aslında telefon faturalarında çok kullanılıyor. Bu ÖTV vesaire hesaplarını çok fazla ayrıştıramadığı için hepsini tek bir yerde topluyor ve dolayısıyla da faturalar genelde elle girilmek isteniyor. Bu yüzden de eğer ki otomatik içeri fatura almak istemiyorsunuz arkadaşlar, içeriye almadan faturayı kabul et demeniz yeterli arkadaşlar. Eğer karşınızda gelen fatura temel değil de ticari bir faturaysa buradan fatura red deyip gerekçelerini girdikten sonra onaylayabilirsiniz arkadaşlar. Veya temel e-faturaya noterüs itirazını yapabilirsiniz veya KEP üstünden itirazınızı buradan girebilirsiniz arkadaşlar. Faturanız gitmedi, gelmedi veya farklı herhangi bir şey oldu. Buradan yanıtları sorgulayabilirsiniz GİB tarafından. Son durumu nedir, ne değildir diye. Veya faturayı kabul etmeden önce yine hemen buradan faturayı göster diyerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Kabul ettikten sonra da arkadaşlar faturalarınız burada alış faturaları yönetimine gelecektir. Otomatik olarak buraya düşecektir arkadaşlar. Siz buradan aynı faturadan satış faturası da oluşturabilirsiniz. Bugünlük eğitimimi burada sonlandırıyorum. Umarım size faydalı bir eğitim olmuştur. Bu eğitimle alakalı aklınıza takılan tüm soruları yorumlarda bana sorarsanız elimden geldiğince size yardımcı olmak isterim arkadaşlar. Bu tür videolarımdan hızlı şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup zil simgesini tıklarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.